Merhaba arkadaşlar. Bu videomda kullanıcıdan 10 sayı isteyip bu sayıyı ekrana yazdıran programı yapacağız. Ama bunu dizi yöntemiyle yapacağım bu sefer. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir dizi tanımlayalım. Integer türünde çünkü sayı girdireceğim. Int dizi 10 elemanlı olsun. Şimdi kullanıcıdan sayılarını girmesini isteyelim. Printf birinci sayı giriniz, ikinci sayı giriniz olarak yapmayacağım tabii ki arkadaşlar. Döngü kullanarak yapacağım. O yüzden başa bir döngü açıyorum hemen. Int i diye bir değişken tanımlıyorum. Döngüyü kontrol etmesi için i birden başlasın. I küçük 10'a kadar çünkü 10 tane sayı girdireceğim. I artı artı birer birer arttıralım. Şimdi arkadaşlar bunun içine geliyorum, diyorum ki %d, yani her seferinde birinci ikinci sayıyı giriniz diyecek. Sayıyı giriniz. Şimdi bu sayıları şurada i yazmayı da unutmayalım arkadaşlar. %d'nin içine biri i değerini yazacak. Şimdi kullanıcının girdiği sayıları dizinin elemanlarına atayacağız şimdi. Arkadaşlar dizinin ilk elemanı sıfırdan başlar. O yüzden kullanıcının girdiği ilk sayıyı dizinin sıfırıncı elemanına atacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Scanf komutuyla atamayı yapacağım. %d virgül dizinin parantez içinde sıfırıncı elemanı olması lazım ama bunun döngü içinde olduğu için süreklilik sağlaması için diğer elemanlar için de aynı şekilde. O yüzden i'li bir terim yazmam lazım. İlk elemanı 0 olduğu için i eksi 1 yapacağım arkadaşlar. Böylece döngü her seferinde doğru çalışmış olacak. Şimdi diziye atama işlemini yaptık arkadaşlar. Diziyi ekrana yazdıralım bu bir for daha kullanıp. İ değişkenini yine kullanabilirim arkadaşlar. Çünkü bu for döngüsü diğer for'dan bağımsız olduğu için i'yi kullanmamda bir sakınca yok tekrardan. İ sayısı 10'a kadar gitsin yine. İ'yi 1 arttırsın. Ve bu sefer ekrana yazdırsın. Printf %d virgül i dizinin i değerlerini ekrana yazdırsın. Yalnız aşağı alt alta yazması daha güzel olur. Şöyle bir ters slash n koyalım. Scanf'te şurada ampersand koymayı da unutmayalım. Çalıştıralım. Bir sayı giriniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 diye yazdı arkadaşlar. Bunun sebebi dediğim gibi dizinin ilk elemanı sıfırdan başlayacaktı arkadaşlar. Bunu unutursak hata yapmış oluruz. Burada gördüğünüz gibi dizinin birinci elemanından yazdırmaya başladığım için o yüzden sıkıntı oluyor. İ eksi 1 ya da döngüyü sıfırdan başlatıp 9'a kadar götürmeliyim. Şimdi bir daha çalıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dizinin elemanlarını ekrana yazdırdık. Bunları tersten yazdırmak için arkadaşlar dizini Daha doğrusu for'u 9'dan başlatıp 0'a gidecek şekilde ayarlayıp birer birer eksiltirsek de arkadaşlar diziyi tersten yazmış oluruz. Kullanıcının girdiğinin tam tersinden başlayarak ekrana yazmış oluruz. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sefer Enter'a bastığımda 10'dan geriye doğru yazacak. Çünkü öyle ayarladım. Dizinin 9. elemanından 0. elemanına kadar yaz dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir hata oldu. Bunun sebebi dediğim gibi arkadaşlar diziyi 9. elemandan başlatıyorum. Daha doğrusu döngüyü 9. elemandan başlatıyorum ama i eksi 1 olarak yazmışım. Yani ya burayı 10 yapacağım, burayı 1 yapacağım ya da eksi 1'i silmem yeterli olur. Çünkü zaten dizinin son elemanı 9. elemanı. Çünkü sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Şimdi bir daha deniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi tersten doğru bir şekilde yazıyor arkadaşlar. Programımız doğru çalışmakta. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.